Kardeşlerim, tertemiz bir genç var. Kalbi temiz, kendisi temiz, yüzü nurlu bir zat. Çok farklı bir rüya görüyor. Rüyasında bakıyor ki yan yana dizilmiş olan 3 tane kazan var. 2 tane kazanın içerisinde o kenarda bulunan 2 tane kazanın içerisinde buğdaylar dolu, altları da yanıyor. Ortada bir tane kazan var, o kazanın içerisinde de hiçbir habbe bile yok. Biraz daha yürüyor bu zat. Bakıyor ki nar bahçesi var. Narlar o kadar güzel ki dışarıdan baktığın zaman seni cezbediyor. Hemen gidip almak istiyorsun. Gidip alıyor, parçaladığı zaman içinde böyle kurtlar çıkıyor. İçi berbat. Biraz daha yürüyor. Bakıyor ki köpek var. Yanlarında yavruları var köpeğin. Köpek sesini çıkarmıyor da yavrular ona saldırıyor. Biraz daha yürüyor. Bakıyor ki bülbül ötüyor bir bahçenin içerisinde. Çok güzel de ötüyor. Sonra da gidiyor, pislikten kendisi de yiyor. Bu zat o zamanın peygamberine bu rüyayı anlatıyor. O peygamber şöyle bir tevilde bulunuyor. Diyor ki bu ahir zamanda çıkacak olan insanlardır diyor. O gördüğün kazanlar, iki tane içerisinde bulgur doluydu. Ama bir tanesinde hiçbir şey yoktu. Zenginler birbirlerine destek verecekler. Zenginler gittikçe zenginleşecekler ahir zamanda. Birbirlerine destek verecekler. Ama aralarında fakirler olacak. Karın tokluğuna çalışacaklar, hiçbir şey bulamayacaklar. Komşu oldukları halde kimse kimseden haberdar olmayacak, kimse kimseyi hesaba almayacak. Bakın görüyorsunuz kapitalist sistem işte, içinde yaşıyoruz. Zenginler gittikçe zenginleşiyor. Her türlü ihaleleri onlar alıyorlar, her türlü karı onlar yapıyorlar, her türlü keyfi onlar yapıyorlar. Ama fakirler kiralarını bile ödeyecek durumda değiller. Aç kalıyorlar. Bunun sıkıntısını bakın seneler önceden hem Resulullah Efendimiz bildirmiş bu durumu, hem de o peygamberler bu ümmetin yaşadıklarını, yaşayacaklarını haber veriyorlar. Sonra diyor gördüğün onlar bahçesi var ya, güzel güzel görünüyorlardı onlarlar. Onlarları dışarıdan baktığın zaman çok seni cezbediyorlardı. Ama gidip içlerine baktığın zaman kömür gibiydi içleri. O zamanın insanlarıdır diyor. Dıştan baktığın zaman mükemmel görünürler. Dillerine baktığın zaman sizleri çok sevdiklerini, Allah'ı, Peygamberi çok sevdiklerini görürsün diyor. Ama iç alemine bir girirsin, içleri berbat diyor.
Yani dilleri baldan daha tatlı, kalpleri kurt kalbidir diyor. Kurt kalbi. Öyle insanlar türeyecek diyor. O gördüğün köpek ve yavrulara gelince diyor, anne babalar ve evlatların diyor misalidir o da. Bir cemaate gidersin, anne baba konuşmaz, evlat konuşur. O babasına babalık yapar. Baba da evlat gibi olur, çocuk gibi olur. Allah Resulü buyuruyor ya, kişi diyor kendi efendisini doğurur diyor. Anne kendi efendisini doğuracak. Yani efendi nasıl kendi kölesine talimat veriyorsa, aynı şekilde evlatlar da annelerine, babalarına talimat verecekler. Ondan sonra diyor gördüğün bülbüller de, o öten bülbüller, onlar da o zamanın diyor hatipleridir, alimleridir diyor. Çoğusu çok güzel konuşur, çok güzel şeylerden bahseder ama aynı şekilde onlar da diğer insanlar gibi gidip o haramdan yerler diyor. Harama onlar da bulaşırlar. Demek ki bizler dış alemimizden daha çok iç alemimizi düzeltmek zorundayız. Kalbimize daha çok bakmak zorundayız. Kalbimiz eğer temiz olursa dış alemimiz de temiz olur, ahiretimiz de Allah'ın izniyle mesut bir şekilde ahirete de göç etmiş oluruz.